Aha gariban Chamber'a bak. Ne zaman güncelleme gelse bu char nerf yiyor. Yeni ajan gelir, Chamber nerf yer. Yeni set gelir, Chamber nerf yer.
En sonunda isyan yaptım. Başkanın anasını
Hepiniz yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul sunucusunda buff'lı Chamber'la oynayalım. Minik bir buff aldı. Yani o kadar büyütülecek bir şey yok. Bunu veren Valorant 5 olarak alır bunu. Artık mermisi 1'e mi düşer, 2'ye mi düşer bilmiyorum. Yaklaşık 5 metrelik daha uzak bir mesafeden TP atabileceğiz. Büyük bir güncelleme değil ama bunu sizinle birlikte rekabetçide hem de İstanbul sunucusunda göreceğiz arkadaşlar. Bu tarz serilerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği de benim için çok büyük. Biliyorsunuz bizim sıfırdan Immortal'a Chamber serisi videomuz var. Bu güncellemeyle birlikte bana bir hype geldi. Ulan şu seriyi baştan tekrar mı çeksem diye. Önceki hesabı Elmas 3'te bıraktım ve üstüne yeni sezonlar, yeni kısımlar geldi. Ben de kasmaya erindim ve orada kaldı. 24 saat içinde 3000 like gelirse o seriye tekrar başlayacağız. YouTube'da yayında oynayacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada yayınlara gelmeyi unutmayın. Twitch.tv/kaptan. Let's go. Bu arada arkadaşlar bu benim düşme maçım. Eğer bu maçı yenilirsem Immo'dan Yücelik 3'e düşeceğim. Oy, tam Chamber'lık bir map geldi. İşte bu map'te Chamber oynanır. Selamun aleyküm beyler. Baba Chamber alıyor. Haberiniz olsun. Senden al dostum. Genç yetenek gelmiş takıma. 13'ye o. Bakalım bu genç yetenek bizi taşıyabilecek mi?
Kanka zaten Chamber vardı. Niye aldın amına?
Doğru, doğru. Ben de bu isyanı ediyorum normalde de işte.
Kanka Clove ben alayım mı ya? Clove'u oynuyorum, sen önce al. Vallahi oynuyorum.
Kaç yaşında la bu genç yetenek? Kardeşim sana EYT vurmuş haberin yok.
Kanka lol.
Ne genç yeteneği? Başlarız, let's go. Baba şimdi bir tane trap aldı, 6 tane mermi aldı, 5 tane rakip var. 5'ini rakibe, bir tanesini de kendi kafamıza sıkacağız.
Kafamı sıkacağım.
Şimdi TP'mi buraya koysam ne kadar açılabilirim bakalım. İyi oğlum. Ta buraya kadar açılıyor. Ah. Evet, beklenen entry verildi arkadaşlar. Cypher'la pikleyip entry verilmiş. Evet, AFK bu da. Ne yaptı kardeşim? Kendine meyvuz mu sanıyorsun? Ne yapıyorsun?
Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim, güveneceğim burada be.
Bak şimdi baba atlıyor.
La klasikle saat kaldı.
Atladım dostum. Ah lan 55'te ona. <laughs> Neden ben dede, neden ben? Sen seçilmiş kişisin.
Neden dede, neden beni?
Of. <laughs> O zaman şuradan bir pik atsam. Aa, nereden pik atacağım? Bak bak, mide açılacağım. Çıkmıyor aga, adamlar midde çıkmıyor ya. Çıkana bir tane atıp gideceğim normalde de. Tavuğu görmedim biliyorsunuz mu? Ah oğlum lan. Woo. Tüm ümidimiz gençlikte. Hadi bakalım yap şovunu. Yap şovunu, seninle yeni bir video hadi. Benden genç yetenek. Hoca refleksler yüklenmeden refleksleri ölmüş oğlum çocuğun. Nasıl genç yetenek? Helal lan sana.
<laughs>
Oğlum ben nereye gitsem bunlar gelmeyecek herhalde. He? Boş side oynayacağız bütün oyun.
Vurdun onu Chamber.
Oğlum ya bak pezevenk bana bakıyor. Oo, Radiant uğurluk, hadi bakalım. Hakkını ver.
Hakkını da veririk ha.
Gel al elimdekini. Spectre atma.
Nerede? Bayrant'ta AFK kaldım, süper.
Sor.
Dinle bakayım birine.
Ben nereye bakayım?
Aman.
56 vurdum.
Vur oğlum vur, korkma vur.
56 Clove.
Oho adama var ya, bir işine yaradı o adamın. Bu kadar ya. Ha var. Okey. Güzel iki entry. Oğlum açılmayın işte, kurban olduklarım. Niye açılıyorsunuz? İki tane entry attık.
120 soğuk.
Beyler açılmayın.
Bacının koyayım senin.
Açılma açılma. Aa yok hatta.
Short var.
Sik. Aa ok beni görmedi lan, ne alaka? Ananı satayım. Çok heyecanlandım lan.
Clove.
Lan çok rahat vururdum ha ikisini de. Çok altımda kaldı pezevenkler, göremedim. Bu sefer short'tan pikleyeyim. Zaten TP geniş.
Mid mi?
Biri benim hemen sağımda.
Bakıyor çocuk. Belki Long'tan. Gitti.
Oğlum ikisi de arkada lan.
Lan biri daha varmış. 80 J. 80.
Ama çok yakın oğlum. 80 de nerede? Lan şu B var ya, yemin ederim kapısı oldu ya. Elini sallayan geçiyor ama. Diyorum ben uzundan ya.
Kırsana.
Oğlum ne Adam mı vurayım, onu mu kırayım? Aha pompalıyla aldı. Koş lan koş, üstüne koş. Kaç lan kaç. Sağ lan. Nereye bakıyorsun? Ben ne dedim? <laughs> Biz 9-3 geriye düşeceğiz demedim mi? TP'mizi buraya atalım, midde oynayalım ya. Her yere yakınız zaten buradan. Sen de iki tane lurk atmayalım ya, ben gidiyorum.
Diğeri de beni biliyor.
Allah'a emanetsin.
Dön dön git dön.
Tamam dönüyoruz. Tık.
C'ye bağlanın artık hadi adam ölecek ama.
Ölmez lan, bir şey olmaz.
36 mı?
La neye kaçıyorsun la? Allah kahretsin adam.
Ya bir canım.
Bir yaşlı adama karşı altı kişi. Plan B mi oldun lan?
80 ISO. Short.
Lan oğlum ona da var ya ES koymuştum ha, kalkan olmasa. 10 canın kaldı, ne yapacaksın? Koşalım hadi, C'ye koşalım bir turda. Anlaşıldı, bize gene lurk yasak.
Yok kanka C'de de aynısı olacak. Adamlar 3 olacak.
O zaman oynamayalım kanka. Çıkalım hadi. FF olalım.
<laughs>
Atma kafes niye atıyorsun amına adamı vuracağım yani he?
Kur.
Niye kafes?
Alo. Hadi be ulan ya.
Backside'dir belki.
4 sova.
Lan nasıl söylüyorsunuz oğlum? Nasıl yeniliyoruz oğlum biz ya?
Desene C'ye yeni. Cage atma.
Abi, Allah kahretsin, TP'lerde kaldı. Sen de gel. Bu kadar. Let's go. Let's go, let's go beyler, let's go. O silahtan bana bir tane bir fırt ver. Yetişemedik ki. A'ya trap atmadı. Gitti mi de öldüler.
Bunun oğlu ya. Tam bir orospu oğlu bu. İkisi de mi?
Hadi lan. Yapma oğlum. Kendini sarstı bizim çocuk. Helal. Uzundan pik bakalım derken hiç pikletmedi. Allah razı olsun.
City de gel.
Ananı sikeyim.
Yok.
Öldü bu.
Window 6. C boş, C boş.
Dikkat et.
Silahım yok ki. Yani nasıl alacağım böyle? Trap de gitmiyor. Ya senin ananı arvadını. Trap nasıl gitmiyor oğlum orada durduğum yerden ya? MVP atıp yenildik. Klasik. Hop bir de rank düştük.
Bu oyunun amına.
Yeni Chamber böyleydi arkadaşlar. Daha fazla bu tarz serilerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Göte mukayyet. Hadi bay bay.
Oh. Fuck.
55 on Sky.
Ooh.
<laughs> Nice man.